Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Hediyemi beğenmeyeni sakatlarım. Hey!
Noel dayı, ben senden robot istemiştim, sen bana matkap getirmişsin.
Vah canım, öyle mi? E, çok özür dilerim, gel bakayım. Kapıyı çalarım ya da kırarım. Bacayla işim olmaz, imaca uymaz. Hey! Ay çok pardon, rahatsız ettim. E, hediyenizi getirdiydim de.
Aa Noel dayı.
Kızağım dizeldir, çelik contaktım. Noel Baba'ya dikiz aynasında baktım. Hey! Yavaş git be insafsız. Senin geyin artık ötmüyor galiba Noel Baba. <laughs> Yılbaşı soframda lahmacun ayran. Çok karizmatiyim, tüm kızlar hayran. Hey ulan! <laughs>
Noel dayı çok tatlısın sen.
Mersi canım, ama artık sen bana Noel dayı demesen, he? Artık bana Noel erkek desen, Noel erkeğim de, Noel erkeğim de bana, Noel erkeğim de. Noel erkeğim. Geyik yapma lan. <laughs> Ben de geyik yapmazsam kim yapacak ki? <laughs>
Noel dayı?
He?
Noel dayı?
He, hayır.
Aman tanrım, inanamıyorum. Sensin. Evet sensin Noel dayı, sensin.
Ha, hayır, hayır.
İnanamıyorum.
Canım karıştırıyorsun. Ha.
Hayır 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 hayır. Sensin sensin.
Değilim.
Ben seni biliyorum Noel dayı. Ben seni çok seviyorum Noel dayı.
Bak.
Ben seni her gün izliyorum Noel dayı.
Alo. Hay.
Ben senin bir hayranınım Noel dayı.
Bak bir tanem değilim, yoluna hadi.
Hayır hayır hayır. Ben, bak ben senin şarkını bile biliyorum Noel dayı.
Lan Allah Allah.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım.
Lan sussana velet.
<laughs> Süper ya, inanamıyorum. İmzalı bir resim verir misin Noel dayı?
Lan değilim diyorum.
Hayır hayır hayır. Olsun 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 olsun.
Değilim.
Biliyorum. Olsun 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 olsun.
Değilim. Değilim lan. Noel dayı sana.
Kusun. Ne oldu ya? Neyse, ne diyordum Noel dayı? Bak üzerimde tişörtün var Noel dayı.
Ya keşke fotoğraf makinemi yanıma getirseydim Noel dayı.
Şuna bir imza atan Noel dayı. O kadar çok mutlu olurum ki Noel dayı.
Yani çekerdim bunu odama asardım. Arkadaşlarıma gösterirdim.
Arkadaşlarıma gösterdim, yanıma getirseydim ya.
Herkes, herkese imrenirdi.
Resim çekerdim. Arkadaşlarıma gösterirdim.
Ay keşke ya, neyse.
Sen de kimsin ya? E, ha? Kanon yapalım mı? Tamam. Tamam ben başlıyorum. Ben Noel dayıyım, delikanlıyım.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım, sakatlarım.
Hediyemi beğenmeyeni sakatlarım.
Hey!
Beğenmeyeni sakatlarım.
Hey!
Bence yeterli.
E, Noel dayı ya, sana bir şey soracağım. Sen, sen bu kılıcını nerede taşıyorsun Noel dayı? <laughs> Hiç gözükmüyor da Noel dayı. Nerede taşıyorsun Noel dayı? <laughs>
Bana bak, bana bak.
Ay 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 dur bakayım. Şöyle bana bir dön bakayım. Ay inanmıyorum. İnanmıyorum. Sen Noel dayısın. Sen Noel dayısın ayol. Ay, ay arkadaşlarıma söyleyeceğim, inanmayacaklar vallahi. Tesadüfe bak. İşte tesadüfe bak Noel dayı. Biz sana arkadaşlar arasında aramızda kalsın Noliş dayı diyoruz. Noliş dayı, Noliş dayı. <laughs> Çok isterdim. Ay, hala inanmıyorum.
E, Noel dayı, kılıcını yerinden bu sefer ben çıkarabilir miyim?
Hasta oluyorum, hasta, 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 hatta oluyorum ben o sıcak. Onu bana bir kuple söyler misin Noliş'te? Ne olur söyle ayol, ne olur söyle, ne olur, ne olur söyle ayol. Bak söylemezsen ölümü gör.
Ben Noel dayıyım, sarın kanlıyım. Hediyemi beğenmeyeni tokatlarım, haydi.
Ee, Noel dayı, bana getirdiğin oyuncak araba sarı kırmızı ama ben Fenerbahçeliyim Noel dayı.
Vah canım, öyle mi? <clears throat> Bir daha söyle bakayım.
Bana getirdiğin oyuncak araba sarı kırmızı Noel dayı. Ben, ben Fenerbahçeliyim Noel dayı.
Hmm. Bir, bir daha söyle bakayım.
Teşekkür ederim Noel dayı. Re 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 ra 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 gazay gazay.
İşte Noel dayı bir problemi daha çözüverdi. Son, iki, üç, üç. Ben Noel dayıyım, çok psikopatım. Hediyemi beğenmeyeni sakatlarım. Haydi.
Noel dayı, e, bana getirdiğin bebeğin bir kolu yok Noel dayı.
Vah canım, öyle mi? Ay bak bak bak, bak. Çok üzüldüm şimdi. He, o zaman ben biraz düşüneyim. Ne yapabiliriz? Hmm. Canım, bak şimdi ne kadar uyumlu oldunuz. E, başka bir problemin varsa söyle, çekinme. E, çünkü yani ben sizin problemlerinizle ilgilenmek, sizi mutlu etmek için buradayım. Var mı başka problemi olan arkadaşlar?
Benim bir problemim var Noel dayı.
Nedir canım?
Noel dayı, bana hiçbir hediye getirmemişsin. He?
Vah canım, öyle mi? Bak, ama ben sana hediyeni burada vermeyi daha uygun gördüğüm için şöyle yanıma yaklaş, aç ağzını, yum gözünü.
Evet öyle. He. Tamam. Aa.